Leyla Aksoy, Konyalıyım aslen. 58 yaşındayım. Bu iş hemen hemen 40 yıla dayanıyor. Bu Türkiye'de altın varak işçiliğini ilk yapanlardanız karı koca. Çok kişi yetiştirdik. Şu anda da halen devam ediyoruz. Ya güzel bir sanat. Bütün gençlere, herkese tavsiye ederim aslında. Ya da ben çok seviyorum belki de. Aynen devam ediyoruz. Ümraniye'ye yıllar önce yani atölyecilikle başladık. Daha doğrusu önce biz Acıbadem'de başladık. Sonra tabii ki burası sanayi sitesi olduğu için zamanla buraya geldik. Burada da aynen devam. Esnaflığa 84 yılında, yani benim oğlumla yaşıt neredeyse, o zaman eşimin bir müşterisi tavsiye etti, siz bu işi yaparsınız diye. Eski bir antika çerçeve getirdi ve onun işte motiflerini tamir ettik. Aslına uygun yaptık. O zaman o kişi, iyi de bilinen birisi, bu işi bırakın, benim eşim grafikerdi aslında. Bu işi bırakıp buna dönün dedi ve aynen o gün bugündür de gerçekten bize hem müşteri gönderdi, başlamamıza vesile oldu. Tabii ki bu işin o zaman çok zorluğu vardı. Türkiye'de malzeme yok, hiçbir şey yok. Polyester, varak hep yurt dışından geliyordu, özel getirtiyorduk. Öylelikle başladık. Şu anda bütün herkes de piyasada şu anda yapıyor. Sektörümüzle ilgili ben şu anda biraz özel butik çalışıyorum. Daha çok bir takım şeylerimiz var. Burasını showroom açtık. Burası şube. Özel siparişler gerçekleştiriyoruz ve yurt içi, yurt dışı gönderimler yapıyoruz. Bizdeki malzemeler yaprak varak. Yani şu malzeme tek tek bunu yapıştırarak elde ediyoruz. Bu tabii ki ta Osmanlı'dan beri gelen bir varak. Bir de bunların daha gerçek olanı vardır, küçük adetli. Onların maliyeti çok daha fazla olur ve işçiliği değişiktir. Bunlarda da biz kendimize göre ön zemin hazırlıyoruz. Pürüzsüz bir zemin olması gerekiyor ve tek tek elle yapıldığı için el işçiliği dikkat gerektiren bir iş. Ve bizim buradaki bütün her şeyimiz zaten varak ustası olduğumuz için hepsi altın varak. Yani piyasada farklı şeyler var tabii. Yaldız olarak geçen var. İtalyan varak diye geçen rulo varak var. Bizdeki yaprak varak. Zaman zaman İtalyan varağı da kullanıyoruz müşterimizin istediği doğrultuda. Yani genelde asıl mesleğimiz altın varak. Ama şu anda müşteri ne isterse eski mobilya yenileme, döşeme, cila, varak fark etmez. Şu anda müşterilerin bütün taleplerine cevap veriyoruz.
Memnunum tabii yani sonuçta burası sanayi sitesi, bizim çok işimize geliyor ve biz burada 20-30 yıllık bir esnafız. Hemen hemen nerede ne var falan biliyoruz. O konuda biraz bilgiye sahibiz. İş üretmemiz de daha hızlı oluyor. Mesleğimin zorluğu biraz bu işte sebat etmek gerekiyor, sabırlı olmak gerekiyor. Yani öyle bir şey ki siz bu işe eğer yaparken bile ihanet eder, hani herhangi bir şey yapıyor gibi yaptığınızda o da size eder. En sonunda finish kötü olur. Sadece buna dikkat etmek gerekiyor. Yoksa güzel bir meslek. Daha doğrusu biz usta olduğumuz için artık biliyoruz, seviyoruz. Herkese tavsiye ediyorum ama gerçekten buna çok emek vermeleri lazım. Yoksa şu anda herkes yapıyor ama işçilik farkı oluyor tabii. İster istemez. Bunu görüyoruz birebir. Gençlere tavsiyem her konuda ısrarcı olmaları. Bu fark etmez. Herhangi bir iş de olabilir, bizim bu sektörde olabilir. Azimli olmaları. Bu başarıyı getirir. Evet, bu çok güzel bir şey. Yani en azından hem esnaflar birbirini bir şekilde görüp tanıyacak, hem yapılan sektörler ortaya çıkar. Güzel bir proje, tebrik ederim.